Abi yıkılıyor.
Gelin daha gelin yanıma da.
Abi ben gözüm şişti, ben gelmem.
Topraklamaları falan yapılmış mı yoksa yapacak mısınız usta?
Abi burada eksik yok. Buradaki bir iki tane topraklama ya vardır ya yoktur eksik olan. <laughs> Orada trafo da. Abi gidelim kontrol edelim istiyorsan.
Ben Dinçer Dursun. Bu soğuk havada eksi 20'nin altında halkımıza elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik işini hiç aksatmadan A'dan Z'ye dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz.
Atakin abunu gönder abunu. Abi bir Ha, evet ayrı bir sine.
Daha hayatta
Aa 200 de sada. Evet. Büyü mü görünüyor?
Eksi 20 derecede gördüğünüz gibi mahalleye elektrik verebilmek için arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Şartlar altında görüyorsunuz havanın soğukluğunu görüyorsunuz. Bir hafta 10 gün daha devam edecek böyle. Maksat millete elektrik verebilmek.
Alsa ha.
Adam buna dikkat ki ha kaçtı ki.
Hatta ko tu evi be evi be trafo. Abunda trafo.
Tamam. Hey bina. Çek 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 sağdan çek. Çek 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 çek. Bir bak gel. Sarı tele bara direkt. Sıvık sıvık.